LYKD markası yeni bir peptit gloss çıkarmış. Bu ürünü bu videoda deneyeceğiz. Ben bir de yanına çok yakışacağını düşündüğüm bir dudak kalemi aldım. O da Beauty Spa'nın 342 numaralı bu dudak kalemi. İlk olarak bu ürünü birazcık inceleyelim. Bendeki 199 numara kakao cake rengi. Kokusu çok güzel ama ambalajının yarısı boş. Ama olsun. Kokusu çok güzel. Böyle pastamsı bir şey yapmaya falan çalışmışlar herhalde. Şöyle bir yapısı var. Aşırı güzel bir renk ya. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Yani aşırı derecede beğendim renk tonunu. Bu renk tonu için ben bu ürünü sürekli alırım açıkçası. Dudak kalemini de göstereyim. Vişneli çikolata. Buyurun size bir brownie yaptık şuraya yani. Kalemin yapısı da inanılmaz güzel ve çok kalıcı dudak kalemleri bunlar bu arada. Diğer renklerine de bakabilirsiniz. Ya ben bu iki rengin uyumunu gerçekten çok beğendim. O yüzden size de bu şekilde göstermek istedim. Zaten elimin üzerinde renkleri ayrı şekilde göstermiştim. Ürün öncelikle yapış yapış olmayan bir ürün. Çok güzel dudaklarınıza da bakım yapıyor aynı zamanda. Bir de ben ürünün parlaklığını çok beğendim. Bu glossların hepsinde olmayan bir özellik olan bu cam görünümünü gerçekten bunda aldım açıkçası. Çok güzel bir parlaması var. Yansıması çok hoşuma gitti. Ben indirimde bu ürünü 50 liraya aldım. Öyle söyleyeyim yani. Fiyatına göre gayet başarılı. Keşke içerisinde birazcık daha fazla ürün olsaydı diyebileceğim tek kötü şeyi o. Onun haricinde gerçekten çok beğendim. Gloss seviyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz.